Zeytin oturdu ya abla, oturdu. Oturdu, arkasına popisine vurdu, oturdu, otur.
Getirsene videoyu.
Babacığım. Otur.
Hayatım, telefon alıp gelsene teyze.
Sana abla otur diyor. Neden oturmuyorsun Zeytin? Otur, otur, sev aşkım sev. Otur diyor sana, otur.
Kafanı çek.
Git ama ha, oturdu bak. Aa, seni dinledi, oturdu. Sevebilirsin yine. Kalkma da kalk. Niye kalkıyorsun Zeytin?
Bir daha otur da bakalım yine.
Oturttu bakayım. Otur. Otur, otur. Tamam, oturmak istemiyor aşkım. Bir yak, kuyukini bir yak. Kuyuk tutulmaz. Kuyuk tutulmaz. Seni seviyor aşkım, o da seni seviyor babacığım. <laughs> Gel. Kucuma gerek yok. Sev sev. Bıyıkını tutuyor. <laughs> Aferin sana Zeytin. Gördün mü Zeytin abi? Abilik yapıyor. Sev Zeytin, sev.
Geleyim için geliyor zaten. Sen gel, o gelir zaten yanında. Bir şey duydu anneciğim. Bir şey de ona şimdi bağırmaya gidecek.
Bekçilik yapmaya gidiyor.
Şimdi havlayacak. O bir şey ses duydu. Ne oldu Bella? Bak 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 nasıl bakıyor.
Ama gitti. Çağır Zeytin, çağır. Gel. Gel buraya Zeytin. Dur sana değil. Dur dur.
Bak başka bir şey duydu ya anneciğim.
Sana değil aşkım, sana değil.
<laughs>
Sana değil. Alma onu. Dur Zeytin, çekil. Almıyor, almıyor.
Kızım sana yapmadı zaten.
O traktör geçiyor ya, o traktöre kızdı babacığım. Bak orada araba var ya, ona kızdı, sana değil.
Sesi duyduğu için kızım. Bak aşağıdaki sese yapıyor.
O, o sese kızdı. Sana kızmadı.
Olmadı olmadı.
Sev sev.
Berra'cığım. Hayatım Berran ellerini yıka, yaladı Berra'yı. Bekle ben geleceğim, aferin sana.
Traktörün değil.
Ayımaz. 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 Ayımaz.
Tamam, almıyor zaten anneciğim. Sen şapkanı takabilirsin.
Şapkanı tak aşkım şapkanı.
Gelmiyor, almıyor. İki elinle tak şapkanı. <laughs>
<laughs> Tak tak. Ben, ben takayım. O seni çok seviyor aşkım. Aferin.
O zeytin senden bile küçük biliyor musun anneciğim?
Neden, neden tuttu?
Yaş olarak senden küçük o. Nasıl tutuyor? Kulağını tutma anneciğim. Kulağını tutma, acıyabilir. Heh, aferin kızıma benim.
Biraz.
Diyor ki. Aferin.
Tüylerini tut, tüyler.
Tüylerini tutmuyor ya.
Kulağını.